Allah Allah.
İ- İnsene kanka.
İneyim kanka. Ayıpsın. Ee?
Seni süreceğin arabayı sikeyim ben. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Buraya gel, buraya gel.
Hadi sikeyim, polis vardı orada.
Gene mi çaldın lan?
Beleş araba gelmiyor ehliyet alınca.
Abi iki yüz elli dolar ne olacak ya?
Oğlum bozabileceğim mi ki? Oo dur dur geliyorum. Selamun aleyküm beyler.
Bir ne?
Bir dakika.
Eyvallah abi.
Bir dakika bir dakika. Dur dur Lambolu dur. Lambon nereye? Dur dur.
Selamünaleyküm kanka. Nasılsın? Sen de mi ehliyet almaya geldin? İyidir.
Aynen abi.
Kanka acaba bin dolar var mı sende be? Centilmen bir insana benziyorsun diyecektim, anasını sikeyim yok oldu.
Abi bekle.
Abinin amına koyayım. Bozuldu amına koyayım araba.
Ayıp ediyorsun ha.
Araba niye gitmiyor ya?
Aldattın mı abi beni?
Yok oğlum ya, çalışıyor mu diye baktım. Dur şu Lambolu adama gitsene be. Hocam Lambon ne renk?
Abi, abi. Abi banka boştur.
Bir dakika oğlum bir sus sen ya. Hocam ne iş yapıyorsunuz? Instagram'da on milyon takipçim var.
E
Ee, ne iş yapıyorsunuz?
göstereyim mi?
Göstersene. Merhaba.
Abi göster abi.
Oo.
Abo.
Yakışı bu tip şaka mı oğlum, yanağından öp. Oo abi sakin ol.
Abo. Abo ne o ne?
Abi acaba bin dolar var mı be? Taşlarına kurban vallahi. Sen elit bir insana benziyorsun.
Abi bin. Abi bin, abi bin.
Abi nereye gidiyorsun be?
Abi binsene.
Devam devam. Kovala kovala onu kovala.
Abi vallahi kovalamam ben bunu.
Niye ya?
Götümüze kurşun sokar.
Abi kırmızı yanıyor değil mi abi? Basma orada basma abi. Biz de trafikteyiz.
Abi yok mu bir yüz dolar ya?
Aa oğlum. Abi bir milyon.
Tamam tamam kanka siktir et. <laughs> Dilencilik yaramadı bu adama.
Dur ben de korna basacağım.
Seni...
Sıra kurallarına uyalım abi.
Ya abi bassana.
Hadi abim be, hadi be. Ne yavaş adamsın amına.
Bir de lamba var.
Amına sikeyim. Hadi be oğlum be. Dur bakayım.
Oğlum ne bekliyorsun lan?
Amına kodum trafik şeyini yapıyorum ya. Sikeceğim bak belanı. Seni sikerim çocuk bak ha.
Oğlum bak.
Amına kodum oğlum.
Hayırdır lan sana? Hayırdır lan?
Adam <laughs>
Hayırdır amına kodum.
Ya birader beni sal bak.
Aa dur dur dur. Arabaya geri bin. Arabaya geri bin. Siktir et. Lambolu adamın arkadaşı olması lazım kanka.
Abi arkadaşı arkadaşı arkadaşı.
Evet evet evet. Siker bunlar bizi. Siktir et bunları kanka.
Şu köşede kanka. En üst köşe var ya. Götürsen. Şurada bak. yedi yüz on beşe götüreceğim beni. Buraya.
Abi ne yapacaksın ki sen?
Götür amına koyayım ya.
Abi telefoncuya götüreyim önce.
Oğlum önce buraya götür hadi hadi sikmeyeyim. <clears throat> Ne diyorsun lan Yumi?
Çocuk bok gibi yere yapıştı amına.
Vallahi.
Abi, abi.
<laughs> Bas gaza bas gaza bekletme bizi hadi Abisi.
abi. Bu sunucu kötü ya.
Niye ya?
Vallahi kötü, ne yapacaksın?
Neyini beğenmedin oğlum sunucunun? Taş gibi akıyor.
Böyle sunucu, böyle sunucu mu olur abi? Baksana daha hiçbir şey alamadık.
Olur öyle şeyler, fazla takma.
Neyse Allah'tan banlanmıyoruz da.
Amına koyayım neyini banlayacak? Zaten on kişi anca oynuyor.
on kişi.
Selam, hoş geldin.
Abi sunucu iki yüz otuz çekiyor.
Ya kardeşim inanma öyle şeylere sen.
Biliyorum abi zaten iki yüzlü bot.
Tabii oğlum ya. Sal beni burada babacığım.
Sunucuda abo abi.
Of uykum geldi neyse.
Abi araçlara bak.
Selamünaleyküm beyler. Hocam soygun, soygun mu
Selamünaleyküm.
Aleykümselam buyurun.
yapıyorsunuz? Alo?
Aleykümselam buyurun.
Ee, araba alacaktık da sizden almıyoruz herhalde. Eldivenler falan şekil.
Evet evet burası satılık değil ya. Bunlar satılık değil bu araçlar.
Nasıl satılık değil ya?
Oo güzelmiş abi. Ne kadar bu?
Peki şu arkadaki Range ne kadar?
O direkt yere galeride var.
He.
Arkadaki arkadaşlar kim ya? Lambo mambo kullanıyor. Selamünaleyküm usta.
iki yüz elli ile dört yüz arası değişiyor.
Merhaba dostum.
Maşallah.
Alo. Niye bakmıyor?
Abi gel. Şu range'i alalım bence.
Ben bunu alacağım ya.
Burada satılmıyor beyler.
Beyler açın. Niye satılmıyor bura?
Kral burası mekanik, şu an satılık aracımız elimizde var mı bilmiyorum. Varsa da gözler kapalılar çünkü.
Allah Allah, ama ikinci el yazıyor hocam. Bizim hep de gelirken öyle yazıyordu.
Tamam diyorum ya, elimizde şu an yoktur. Varsa da gözleri kapalı diyor.
Nereden bulabiliriz?
Elimizde satılık araç yok yani şu an.
Şu an olduğunu zannetmiyorum zaten. Mekanik burası.
Bu araç satılık değil mi?
Ben kusura bakma.
Bun, bunlar satılık değil.
Anlamadım dediğini ama. Nasıl değil ya?
He.
Niye varlar burada o zaman?
E niye buraya koydunuz ki abi?
Duramaz mı içeride? İçeride duramıyor mu?
Duramaz abi, satılmıyorsa niye duruyor?
E kardeşim.
Bak motor geldi, onu satın alalım.
Çıkart abi. Bak adam geldi. Ne vereceksin ona? Gel bakayım benimle.
Dostum sen buradaydı. Bunlar mekaniğe geliyor zaten.
Tamam kardeşim, mekana girmek için giriyorlar.
Abi atla.
Alış, alım yapmayacaksanız gidebilirsiniz.
Atla abi hadi.
Bas bas.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam beyler, görüşürüz.
Kolay gelsin.
Sırf senin için ha.
<laughs> Kanka ne oldu amına koyayım burada? Az önce adamlarla taşaklı taşaklı konuşuyoruz. Burada motor çaldık gidiyoruz amına. Şaka gibi çaldık amına koyayım.
Çaldık tabii ki de abi.
Oy yandaki araba neymiş öyle be.
Aa.
Çıtır var mı insta?
Abi abi dur.
Insta var mı? Bas bas yakala onu.
Basayım.
Bas bas yakala onu, instasını alalım. Çıtır ne haber?
Yeter.
Ne oldu kanka?
Abo erkek çıktı.
Dur dur ne haber?
Yok kanka.
Hocam biz araba alacağız da nereden alabiliyoruz ya?
Abi bin abi. Abi.
Yanına oturayım mı?
Abi binsene abi.
Montun güzelmiş.
Atla.
Abi abi.
Atladım canım. Bas bu ipneyi bırak kanka burada, hadi gidelim. Nasılsın?
İyiyim kanka, sen nasılsın?
İyiyiz vallahi ya. Hocam para mara kasıyor bu adamlar. Nasıl yapıyorlar bu işi?
Ne kanka?
Para nasıl kasıyorlar ya?
Aa!
Kanka bu ne yapıyor ya?
Kanka öldürsene şunu ezip.
Abi hastaneye götür beni.
Kanka öyle bir şey yok.
Aa!
Oy.
Otardayım kanka ben.
Hepsi çalabiliyoruz mu buradakileri?
Ne kanka?
Buradakileri alabiliyoruz mu arabaları?
Yok kanka, nasıl alıyorum tövbe estağfurullah.
Bu araba senin mi?
Zıplasana kanka. Benim kanka.
Allah Allah.
İ- İnsene kanka.
İneyim kanka. Ayıpsın. Ee?
Seni süreceğim
Çok iyi başladınız hocam aslında maça ama.
İyi başladık. İyi de götürüyorduk. Fakat aniden bir şey oldu. üç puanı kaybettik. Önümüze bakacağız.
arabayı sikeyim ben. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Buraya gel, buraya gel.
Ananı sikeyim. Polis vardı orada. Ananı
Gene mi çaldın lan?
Gene çaldım gidiyor. Oo iyi iyi. Ananı sikeyim. Çok iyi ya. Oğlum polis motoru değil la bu. Polis motoru mu bu? Dur ya bizim diğer çocuğu çağıralım. Yavşak beni polislere bırakacaktı. Polisler götümüzden sikecekti orada. Allah'tan son anda motoru aldım amına koyayım.